Herkese selamlar. Mart ayının yaklaşmasıyla birlikte fidanlarda aşılama işlemi de başlıyor. Daha şimdiden kalemlerinizi ve aşı makaslarınızı hazırlayabilirsiniz. Önceki senelerde yaptığımız aşılardan birkaç tanesini göstereyim. Şöyle. Bu aşımızı aşı makasıyla yapmıştık. Yaklaşık olarak 80 santime yakın bir sürgün vermiş durumda. Aşılamadan önce şu kadar bir fidanımız mevcuttu. Aşılama yaptığımız zaman hepsi sürgün oldu. Şu gördüğünüz bir ağaçta 3 adet farklı çeşitli meyve mevcut. Şuradaki ana ağacımızdı. Şurada bir tane daha aşımız var. Bir de şurada. Yani kısaca bir ağaçta 3 farklı meyve mevcut. Kullandığımız aşı makasını da göstereyim. Şöyle biz bunun Çin'den getirmiştik. Bayağı da bir ucuza gelmişti. Türkiye'de de satış yapılıyor. 3 farklı aşı yapma çeşidi mevcut. Tam şu videonun orta kısmında V şeklinde bir aparatımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle sıktığınız zaman hem kalemden hem de ağaçtan dal alabiliyorsunuz. Şöyle de gösterebiliriz. Geçen sene ben bunun ayrıntılı videosunu çekmiştim. Oraya da ayrıntısını eklerim. Yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şöyle dalın ortasına yerleştiriyoruz. Şu kısım. Direkt kestiğiniz zaman şöyle bir alan oluşuyor. Diğer kestiğimiz kısım da bu. Kamerada şu an tam netledi. Şu kısmı buraya getirip koyduğumuz zaman şu kısmı aşı bandıyla sarıyoruz. Aşımız da yaklaşık olarak bir ay içinde tamamen sarmış oluyor. Şuradaki bir aşıları göstereyim. Şuradaki ağacımıza da aşı yapmıştık. Şöyle. Gördüğünüz gibi tam aşı yerimiz gayet sağlıklı. Yaklaşık olarak da bu da 50 santim bir sürgün yapmış durumda. Aşılama hakkında biraz bilgi vereyim. Mart ayında yapılır kalem aşıları. Aşı makası benim için en ideal diyebilirim. Çünkü çok kolay yapılıyor. İlk önce Şubat ayında istediğimiz meyve ağacından, daha doğrusu beğendiğimiz meyve ağacından kalemlik alıyoruz. Bu kalemleri Mart ayına kadar buzdolabında saklayabilirsiniz sebzelik bölümünde. Mesela bizim şu ağacımız Verimli bir çeşit. Ondan Şubat aylarında şöyle dal kesiyoruz. Şu gözlerin uyanmaması gerekli. Sevdiğimiz ağaçtan bir dalımızı kesiyoruz. Bunu muhafaza ediyoruz. Mart ayı geldiği zaman dolabımızdan aşımızı çıkartıyoruz. Yani şu kalemimizi çıkartıyoruz. Aşı makası yardımıyla şuradaki ağaçlarımızı aşılıyoruz. Aynı bu şekilde aşılarımız daha sonra tutuyor. Gayet de sağlıklılar. Farklı çeşit aşı makasları var. Şu gördüğünüz en uygunu. Yanılmıyorsam Türkiye'de geçen sene 70 liraya satılıyordu. Uygun fiyat istediğiniz yerden temin edebilirsiniz. Biz bu sene mor armut temin ettik. Mor armut da üretmeyi düşünüyoruz. Mor armutun fotoğraflarını da videonun son kısmına eklerim. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.